8 Kasım'da ne olacak? 8 Kasım ay tutulması ve çeşitli teorilerle gündeme geldi. 8 Kasım'da yer yerinden oynayacak diyenlerden Yunanistan'ın savaş açması diyenlere kadar çeşitli komplo teorileri var. Peki 8 Kasım'da ne olacak? Bu tarihte kesin olacağı bilinen şey kanlı ay tutulması. Kanlı ay tutulması olarak da bilinen tam tutulma olayıdır. Bu tarihte olacak olan şey. Bunun dışındaki ifadeler tamamen teoridir. 8 Kasım ay tutulması ve Bill Gates'in yapmış olduğu açıklama bu tarihin tek somut örnekleridir. Bill Gates The Economist dergisinde verdiği röportajda 8 Kasım'da dünyanın frekansını değiştireceğini söylemiştir. Ancak dünyanın frekansını değiştirme söylemi ay tutulması kadar kesin ve somut değil. İlk olarak ay tutulması olayını ve ardından dünyanın frekansını değiştirme olayını anlatmak, sonra da 8 Kasım tarihi için söylenen diğer ifadeleri dile getirmek istiyorum. 8 Kasım ay tutulması ile ilgili olarak biraz anlatmak istiyorum. Yılda 2 defa ay tutulması gerçekleşiyor. Bu tutulmaların hepsi tam tutulma olmaz. 8 Kasım tarihindeki ay tutulması tam tutulma olacaktır. Bu yüzden de bu tarih biraz gündeme geldi. Aslında gündeme gelmesindeki en önemli faktör Bill Gates'in frekans değiştirme söylemidir. Bu söylem ay tutulmasını öne çıkardı. Çünkü kanlı ay tutulması da denilen tam tutulma <clears throat> ilk defa olmuyor. 3-5 yılda bir tam tutulma olayı olabiliyor. 8 Kasım'daki ay tutulması nereden izlenecek? Ona birazcık bakalım. 8 Kasım tutulması tam tutulma olarak gözlemlenebilecek. Ancak maalesef Türkiye'den bu tutulma seyredilemeyecek. Çünkü tutulma Türkiye saati ile saat 2'de, yani öğlen 2'de gerçekleşecek. Tam tutulma yaklaşık 1 saat sürecek. 1 saat sürse de tutulmanın başlaması ve bitişi yaklaşık 4 saate kadar yayılıyor. Çünkü dünyanın gölgesi, arkamda şeklini çizdim bakın. Türkiye saati ile 12.09'da ayın üzerine düşmeye başlayacak. Saat 13.16'ya geldiğinde ise dünyanın gölgesi tamamen ayın üzerine düşmeye başlayacak ve ay kızıl renge bürünecek. Tahtadaki şekilde var. Saat 2.42'ye kadar devam edecek bu tutulma ve daha sonra parçalı tutulma olacak. Saat 3.49'da sona erecek. Türkiye'den izlenemeyecek olan bu tutulma Doğu Asya, Avustralya, Yeni Zelanda, Kuzey Amerika ve Pasifik adalarından izlenebilecek. Türkiye tam ay tutulmasını ancak 2025'in Eylül ayında görebilecek. Yani başka bir tarihte. Şimdi ay tutulmasının oluşumundan birazcık bahsetmek istiyorum. Gök cisimlerinin oluşturduğu ay tutulması ve güneş tutulması gibi olaylar hep heyecanlı olmuştur. Tarih boyunca insanlar göklerde gizemler aramışlar ve bu gizemler insanları hep böyle heyecanlandırmıştır.
Ay tutulmasının oluşumunda bu gizemli olaylar oluşumu da bu gizemli olaylardan birisi olsa da günümüz teknolojisinde tüm gizemi kaybolmuştur. Ama gizemi kaybolmuş olsa bile bu gök cisimlerinin harika oluşları ve muhteşem dengeleri akıl almaz durumdadır. Çünkü bu kısa bilgiden sonra şimdi de ay tutulmasının nasıl olduğunu inceleyelim. Güneş sistemi içerisindeki dünya yıllık hareketini güneşin etrafında yaparken dünyanın uydusu olan ay da dünyanın çevresinde, yani dünya ile beraber belli bir yörüngede hareket ediyor. Bu hareket sırasında belli bazı özel tarihlerde bazen ay dünya ile güneşin arasına, bazen de dünya ay ile güneşin arasına geçiyor. Sonuçta <clears throat> bu küresel cisimlerin küresel gölgeleri birbirlerinin üstüne düşüyor ve tutulma oluyor. Yani tutulma dediğimiz şey bir şeyin böyle sabitlenerek tutulması değil, tamamen ışık ve gölge oyunudur. Ay tutulmasında dünyanın gölgesi ayın üstüne düştüğü için ay tutuldu deriz. Bu durumda ay üzerine dünyanın gölgesi düştüğü için ayın böyle sarımtırak beyaz ışığı gölge alınca kızılımsı bir renk alıyor. Bu gölge ay üzerine tam olarak düşünce kanlı ay tutulması da dediğimiz tam tutulma gerçekleşiyor. Bazen gölge tam düşmediği için tutulma parçalı tutulma olarak adlandırılıyor. 8 Kasım'daki ay tutulması tam tutulma olacaktır. Ancak dünyanın her yerinden görülemeyecek olan bir tutulma olacaktır bu. Malum dünya küresel bir şekle sahiptir ve güneş sahiptir ve yarısı güneş ışığını alıyor ve gündüzü yaşıyor. Diğer tarafı karanlık yaşıyor. Türkiye'de gündüzü yaşayan ülkelerden olacağı için tutulmanın izlenemeyeceği ülkelerden birisidir. 8 Kasım günü Türkiye'de akşam olmaya başlayınca elbette ay görünmeye başlayacaktır. Ama dünyanın gölgesi artık ay üzerinden çıkmış olacağı için biz normal bir ayla karşı karşıya geleceğiz. Şimdi ayın halleri ile ay tutulması aynı mı? Aynı değil. Ay tutulması ile ayın halleri farklı şeylerdir arkadaşlar. Ayın halleri durumunda dünyanın gölgesinin düşmesi değil, ayın bir kısmının güneş ışığını görememesi durumu vardır. Sonuçta ay da dünya gibi küresel bir şekle sahip olduğu için bir tarafı aydınlıkken diğer tarafı karanlık oluyor. İşte ayın dolunay ve hilal ay gibi durumları alması bu şekilde oluyor. Ayın halleri konusuna başka bir videomda yer vereceğim yine. Şimdi The Economist Bill Gates'in Schumann rezonansı diyemedim bir kelime oldu. Na verdiği demeçte Ve derginin kapak görselinde 8 Kasım'a işaret eden bazı şeyler var. Bu tarihte dünyanın dönüşünden kaynaklanan titreşimler Bill Gates tarafından değişiklik yapılacağı söyleniliyor. Üstelik Bill Gates bunu kendi ifade ediyor. Zaten bu kişinin daha önce de yaptığı tuhaf açıklamaları olmuş. Bunlardan biri de sentetik et. Yine o başka bir videomda olacak. Bu adam böyle enteresan şeylerle uğraşmayı seviyor. Sonuçta para kazanmak için insanlığı hiçe sayan bir adamla karşı karşıyayız. Dünyanın frekansını değiştirebilir mi bu adam? Şimdi dünyanın dönüşünden kaynaklanan titreşim, hani hareket eden bir şeyler hep titrer ya, işte bu titreşimin frekansı 7.83 Hz. Bill Gates bu frekansı 6.78 Hz'e düşürmeyi planlamış ve bu planı 8 Kasım'da uygulayacağını söylemiştir. Fikrimce doğru söylemiştir ve bir deneme yapacaktır ama başarılı olamayacaktır. Koskocaman dünyanın dönüşüne müdahale yapmak o kadar kolay olmayacaktır. Yani bence bu söylem gündem yapmaktan öteye gidemez. Zaten gündemde olmuş durumda ve herkes 8 Kasım'ı düşünüyor. 8 Kasım'da olacak olan şey ay tutulmasıdır. Başka bir şey değildir. Şimdi 8 Kasım'la ilgili başka teorilere bakalım. 8 Kasım'ın somut ve olacak olan tek şeyi ay tutulması. Ay tutulması komplo teorisi değildir. Ama bunun dışındaki söylemlerin hepsi komplo teorisi ve abartmalardan ibarettir. Bill Gates'in dünyanın frekansını değiştirme planı böyle bir plan olsa bile gerçekleşme imkanı henüz mevcut değildir. Bundan başka 8 Kasım'da Yunanistan'ın Türkiye'ye saldırması ihtimali de konuşuluyor. Özellikle son zamanlarda ABD'nin desteklediği ve kışkırttığı Yunanistan Türkiye'ye saldırabilir mi? Bu biraz tabii ki düşündürücü. Nitekim Yunanistan kirli bir planın atığı haline de gelebilir. 8 Kasım'la ilgili öne çıkanlardan biri de Boğa Burcu ve ay tutulmasıdır. Tamam, ay tutulması gerçek ama Boğa Burcu'nun buradaki rolü ne bilemem. Burçlardan anlamam. Bu sebeple sadece bunun da gündemde olduğunu söyleyip burçlar konusunu uzmanlarına bırakmayı tercih ediyorum. Bir de 8 Kasım BİM kataloğu gündeme gelmiş, gündeme girmiş. Malum BİM'in salı günleri indirimleri var. Sonuçta 8 Kasım'da yer yerinden oynayacak dense de bu tarihte olacak somut olan şey ay tutulmasıdır. Başka bir şey değildir. Bu arada BİM'in reklamını falan da yapmıyorum. Gündeme çünkü girmiş. Yani 8 Kasım artık bu 8 Kasım tarihi gündeme girince 8 Kasım'da o olacak, bu olacak, şu olacak, her şey tabii ki ifade ediliyor ve komplo teorisi olarak öne sürülebiliyor. Evet, bu video böyleydi. Arkadaşlar 8 Kasım'daki tek somut şey ay tutulmasıdır. Diğerleri sadece söylemdir. Evet, gerçekliği olsa da gerçekleştirilemeyecek olan söylemlerdir. Dolayısıyla sadece ay göremeyeceğimiz, Türkiye'den izlenemeyecek ancak belki internetten falan görebileceğimiz bir tam ay tutulması yaşayacağız. Videoda bunları hepsini açıklamaya çalıştım. Böyle gerçekçiliğiyle açıklamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Video faydalı olduysa beğenirseniz, kanalıma destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.